Evet, bugün Umut'la birlikte çadırımızı kurduk. Ericek Göleti'ndeyiz. Biraz oynamalı sesler var. Herkes oynuyor nedense burada. Düğün varmış gibi. Kuşlarımız da maşallah sesli. Manzaramız bu şekilde. Doğal ortam gibisi yok efendim. Bu gece buradayız. Akşama doğru yemek yeriz. Sabaha da kahvaltı yaparız. Ok atarız hep. Bir şeyler yapacağız. Şimdi size çadırımızın konumunu göstereyim. Ve manzarayı göstereyim. Manzaramız bu şekilde. Efendim. Bursa'nın şahane konumlarından. Bu da Umut.
Herkese günaydın.
En son kaç sene önce yaptık Umut birlikte kamp?
En son Baraklı Göleti abi. O unutulmaz gece.
Evet, o soğuk tüp yaktığımız çadırda.
İçim ürperdi.
Şimdi buradayız. Güzel bir yer, güzel bir yer, güzel bir yer. Üşüdün mü?
Hayır. Baraklı gelince aklıma içim ürperdi.
<laughs> Burada sıcak olacak. Tulumu unutmadık. Tulum getirdik. Kampa okçulukla devam ediyoruz. Umut'a okçuluk öğretiyoruz. Bakalım biliyor mu? Aslan be. Atamaz bence.
Ama bak böyle deyince olmaz.
Daha geremiyorsun bile la. Of Umut.
Tek atış.
Çok iyiydi.
beş yüzüncü atış.
Yalan söyleme. on beş. Vurmadın mı? Bir tane.
Bir tane evet.
Hep böyle oluyor.
Sıyırdı.
Sıyırıyor.
Sıyırdı bu sefer.
Geç. Bu Umut'un ikinci atışı. Iska gördüğünüz gibi. Acemi şansıydı ilk de tekte vurdu ama
Ama abi benim atışlarım çok düz gitmiyor mu böyle? Çok profesyonelce. Mete Gazoz gibi.
sen bir defa nişangahın altına koyuyorsun. Daha nişangah neresi ok ve yayda bilmiyorsun.
Şurada. Ama ben hep böyle yapıyorum.
Karavana. Umut. Git topla getir.
Atan alır.
Bu arada buranın ormanı gerçekten çok iyi. Kamp alanına kadar şöyle yollar var. Bu yollardan gelebiliyorsunuz. Aracı bırakıp aşağıda çadır kurabilirsiniz. Üst kısmı böyle. Tamamen orman.
Sakinlik, özellikle havanın kapalı oluşu gerçekten bugün çok iyi. Dilediğiniz gibi ormanda yürüyüp hatta uslu bir çocuk olursanız şirinleri bile görebilirsiniz. Temiz havayı içine çek, durma, yola çık. Hayat geçiyor. Baltalar elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Akşam için biraz ısınmak için tabii ki odun toplayacağız. Tabii ki doğaya zarar vermeden, ağaçlara dalmadan görebildiğimiz odunları toplayacağız. Abi çok iyi ya. Niye evde oturuyorsunuz? Biraz doğaya gidin ya. Biraz yaşayın. Baltacı Umut. Ağaçlara zarar vermişler. Gözümüzden kaçmıyor tabii ki. Ateş başında görüşürüz. Yağmurda geldiğimiz için her şey ıslak. Kuru ağaç da yok. Arayışa devam ediyoruz. Ateşsiz de olsun bir gece ya demiyoruz. Bulacağız tabii ki. İnsan yok ya burada, çok iyi. Sakın gelmeyin ha. Ya da gelin. Siz bilirsiniz.
Duygular sanat eserleri gibidir. Taklit edilebilir. Orijinalinden ayırt edemezsin ancak sahtedir. Sahte mi? Her şey taklit edilebilir Virgil. Neşe, acı, nefret.
Evet, ateşimizi yakıyoruz. Tabii ki pürmüz kullanıyoruz. Kolaylık varken gidip çakmak taşıyla yakacak halimiz yok. Ha?
Böyle bir şey mümkün mü?
Yanacak inşallah. Yanmazsa alalım köz. Reklamlar Nurgaz. Hadi Umut yak.
Abi yandı.
Birazdan yüksek ateşte görüşürüz.
Hayya alel felah.
Hayya alel felah.
Yedinciye mi çadırı?
Ya aga ben mi çaldırıyorum?
Ya salmıyorsunuz ki telefonu ya. Benim mi telefon? Ben bir dur ya aman ha.
Tamam tamam tamam. Hadi sikerim Tamam tamam.
Ya hakikaten bir dur ya.
İşte birazdan çıkar.
Tamam. Alo.
Benden sorsan romanlardır derdim. Hani gözlerin var ya.
Vermeyeceğim ya.
Abi biz de çeksene. Bizi beğenmezler. Emmi
Ya dedim açmıyor ki.
E onu açacağız işte şimdi.
Tam ne demiştim? Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Ha, Enes var.
Bir aç, bir tiz gör. Bir nasıl çıkılırmış tize. Onu gör.
Gece saat kaç Umut?
Bakıyorum abi hemen. Şöyle bir elli dört ikiye geliyor.
Ah, çadırımızın içi. Tepe lambamız. Uyku tulumlarımız. Umut bilgisayardan film açacakmış.
Sefer kırk iki izlemeyenlere tavsiye ederiz.
Kendisi izleyecek herhalde. Sefer kırk iki çok iyi bir filmmiş. Siz de izleyin olur mu? Sabah güzel bir manzara eşliğinde inşallah uyanacağız. Sabah görüşürüz kısmet.
Kısmet.
Günaydın. Uyandık. Gece biraz geç uyuduk tabii ki. Sabah saat on şu an. Kahvaltı yapacağız. Doğada uyanmak, dinç uyanmaktır tabii ki. Hepinize günaydın. Nasıldı Umut? Gece? <laughs> Tecrübelerini alalım.
Sabaha karşı biraz üşüdük.
Evet.
Ben birazcık üşüdüm mü? Şöyle. Tulum beni biraz sıktı, terleyecek gibi oldum. O yüzden açtım tulumu. Bir de
Sonrası üşüme.
çok üşümedim ama hep yanlarım falan acımış.
Zemin çok sertti Umut ve taşlıydı o yüzden.
Evet.
Kahvaltı menümüz. Manzaramız.
Keyfimiz ipte yok.
Pardon, neydi keyfimiz?
Keyfimiz ipte yok.
Evet. Afiyet olsun bize.
Aha.
Sabah misafirlerimiz. Can ördekler. Gel bakalım. Pişt. Saydek. Aa, Saydek deyince bu vakta. Gel. Bu kampımızın da sonuna geldik. Başka güzel bir kampta tekrar görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.